Korona. Koro, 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 ko, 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 korona. Oldum ben de korona. Gitmese de hoşuna benimle buluşmaya. Gelmelisin bir şişe kolonya ela. Korona. Hapşi! Maya. Var mısın benimle ateşleri uçmaya?
Ay ben bir kere öyle adaletsiz bir hastalığı hayatta kabul edemem. Öldürme oranı yüzde üçmüş. Yok ya, yüzde doksan yediyi niye öldürmüyorsun? Öyle ayrımcılık yok. Hepsini öldüreceksin. Hastalıksan hepsini geleceksin, gireceksin, öldüreceksin yani, öyle yani. Aa. Hocam aslında korona burcu Koç burcu, biliyor musunuz? Neden? Çünkü adından belli. Korona. Ay hocam küfür serbest mi? Hı. Korona. Senin an- Bütün vizelerim iptal oldu. Bütün uçak biletlerim yandı benim. Korona, Toyota Corolla, Corolla, Corona, Anna Karana, Anni Croni, Croni. Biliyor musunuz aslında ben koronayım. Bak yanıyorum. Ama sizi de bulaştırmak için geldim. Hocam hastalıklar bile bizi sevmiyor. Adı ne? Korona. Korbana mı? Hayır, korbana değil. Korona. Ona kor, buna kor, şuna kor, bana koymaz. Ha tabii hocam, kime? Ha korona. <laughs> Çok affedersiniz, ben de koyona anladım da kime koyacağız? <laughs> Dedim hani ne çekmeye geldik biz de, hani film konusuz mu acaba diye. Bir de şey oldu. Ay hocam bu korona yüzünden bütün düğünler iptal olmuş. Yazık değil mi? Yazık, çok üzüldüm. Vah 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 vah. Hayır illa zorla mı like attıralım? Hayır illa zorla mı abone oldurtturalım? Videoyu izliyorsun işte, gülüyorsun, çok belli. E hadi bir abone ol, bir like at. E hadi bekliyorum be kardeşim be. Bir de orada zil var. Zile bas. Zile bas, videolar geldiğinde haberin olsun. Bu karı kim ya? Vah. Oh canıma değsin. Oh evlenemezler inşallah. Hadi bakalım, geldiniz mi lafıma? Çok titizsin, çok pimpiriklisin, çok titizsin, çok pimpirik. Ne oldu, hemen kolonyalara sarıldınız, çamaşır sularına sarıldınız. Hadi bakalım. Şimdi de ben temiz olmuyorum. Hadi pisim. Püh, hadi. Püh. Korona. Ben koronayım. Ben koronayım, onu bilin. En çok ateş bende var şu anda. yetmiş beş benim ateşim, hadi.
Hocam yok ne korona olması ya. Her zamanki halim benim. Alev alev yanıyorum. Alev alev yanıyorum. Aşırı cıvık mıç mıç insanların birbirine bulaştırdığı nalet bir insan. Öpüştünüz al şimdi al ne oldu al. Al ne oldu öpüştüğünüzde. Salaklar. Uzak durun biraz ya birbirinizden. Biraz açın mesafeyi ya. Ne bu samimiyet, ne bu yakınlık? Bir saniye, adını söyleyemiyorsunuz. Daha burada program yapıyoruz. Korona değil onlar. Kogari. Affedersiniz, bütün dünya salaksa ben ne yapayım yani? Kogari. Korona nedir ya? Korona diye hastalık mı oldu? Bak ne oldun? Kogari oldum. Mesela değil mi? Kogari. Korona oldum diye hastalık olmaz. Ay salgın hastalıkta bile kişisel bakımımı ihmal edemem. Edemem. Çok güzel bir kadınım çünkü. Bakın maske nasıl yakıştı bana. Nasıl? Sana böyle yakışmaz mesela ama üzülme, ağlama. Ben böyle ma- bakımsız, makyajsız kocamın önüne çıksam boşar beni. Böyle korunuyor muyum şimdi yani? Böyle oldu mu bu? Ya insanlara yanlış bilgi vermeyin. Maske korumaz. Bak yumruktan koruyor mu? Yumruktan korumayan şey virüsten nasıl koruyacak? He? Maske takarsam anlamı ne ki? Ben gezip gördüğüm yerlerin havasını içime çekmek istiyorum. Burası İtalya, burası Fransa demek istiyorum. Ne yapacağım sonra ben maskeyi mi emeyim? Kendi havamı kendim mi soluyayım? Ya aslında maske çok güzel bir şey biliyor musunuz? Dedikodu yapıyorum, benim yaptığım anlaşılmıyor. Bak şimdi bak. Mehmet abi karısını aldatıyor. Bak anladın mı? Benim söylediğimi anladın mı şu an? Yok. Değil ki. <laughs> Hocam çok teşekkürler. Ben hasta olmayayım diye maske taktırdınız değil mi? Çok sağ olun. İstiyorsunuz ki ben hasta olmayayım. Herkes hasta olsun. Ama ben olmayayım. Ben karantina görmeyeyim. Çünkü siz karantinada oh eğlenin. Zıp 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 zıp. Ben burada tek başıma kalayım. Şu kadar sevginiz yok. Eğer beni sevseydiniz gelirdiniz yüzüme hapşururdunuz. Öksürürdünüz yüzüme. Bunu niye verdiniz? Bunun tadı falan yok bunun. Azıcık bunu marine etseydiniz ya, hiç tadı tuzu yok. Bunu niye verdin? Maskeyi ağzıma değil de yüzük parmağıma takıyorum çünkü yüzük olmadığı görünce herkes dalga geçiyor böyle. Yüzük olmadığı görünce herkes dalga geçiyor böyle. Hadi gelsin hasta etsin beni. Hadi böyle hasta etsin bakalım. Hocam ben maskeyi böyle takıyorum. Sorun olmaz değil mi? Çünkü araya kaçmayan şeyleri takamıyorum da. Benim kullandığım şeyler araya kaçmalı hocam. Öyle yani. <laughs> Özele girmek istemiyorum şimdi, terbiyesiz ol demesinler. Vallahi böyle daha iyi. Ben kimseyi ne görmek istiyorum ne duymak istiyorum hocam. Vallahi böyle daha iyi. Bırakın öleceksem öleyim gerekirse. Ben böyle kültürsüz, cahil, avam insanları göreceğime öleyim daha iyi. İnsan böyle hastalıktan korunmaz hocam. Bak böyle kor bak şöyle yapıyorsun. Böyle nefes alacaksın gerekirse. Nefes alacaksın. Hocam ben o kadar çok ruj sürüyorum ki bakteri buraya yapışıyor. Ben sonra tükürüyorum. Tükürüyorum gidiyor onun öyle. Cumhurbaşkanlığına mail attım. Dedim ki korona bulaşanları vurayım. Bitsin bu hastalık. Daha fazla uğraşmayalım. Korona yaşlıları öldürdüğü için aslında biraz işime de geliyor biliyor musunuz? Tur gruplarıyla gezmeye çıkıyorum. Öyle içinde uzak doğulular oluyor, yaşlılar. Onlar çok yavaş hocam. Gelmiyorlar bir türlü. Bağırıyor, anons yapıyor.
Hala gelmiyorlar onlar hocam. Öyle bir saat bekletiyorlar bizi. Ölsünler, bana ne? Bundan sonra daha hızlı gezebiliriz. Hocam koronadan korunmak için ellerimi yıkayamıyorum. Yıkayamıyorum. Kolonyayla hep böyle yap, onu yapmıyorum ben. <laughs> Yapmak istiyorum ama yapamıyorum. O da tam karar da veremedim ona şu anda. Yaparım belki, belki yaparım, bilmiyorum ki. Virüs nereden bulaşacak affedersiniz hocam bana? Nereden bulaşacak? Herkesin görmezden geldiği beni virüs mü görecek? Bakteri mi görecek beni? Bir saattir orada ağlıyorum. Biriniz de gelip ne oldu demediniz.
Bu, bu olmuyor mu? Ya nasıl olmuyor bu hocam? Bu da korur. Korumuyor bu? Normalde bu ekstra ince. O da mı olmuyor? Ultra his. Ekstra büyük. O da korusun artık ama.
Koronadan şöyle korunurum. Benimle evlenir misin derim. Kesin o da kaçar. Kesin o da kaçar. Bahtsızım ben hocam. Bana büyü yapmışlar. Bir kere bir aslan kadını korona olmaz. Öyle sıradan hastalıklar nedir? Veba olurum ben. Sıtma olurum ben. Direkt öldürücü hastalıklar. Anam hastalıktan korunmak için ben tedbirlerimi aldım. Ee, kocamı öldürdüm hocam. E, çünkü şimdi gidecek bir yerlere, hastalık kapacak, eve getirecek. Bir de onunla mı uğraşacağım ben? Daha önce de eve AIDS getirmesin diye pipisini kesmiştim. Buradan koronaya seslenmek istiyorum. Hiç benim kadar güzel, seksi, çekici bir kadına denk gelmedim. Eminim ki böyle bir bedene denk gelsen akciğere değil de başka yerlere yuva yaparsın.
Korona bana nasıl bulaşacak affedersiniz de? Nasıl bulaşabilir? Benim en yakınımın bana yaklaşma mesafesi üç kilometre. Sıkıysa üç kilometreden fazla yaklaşsınlar bana. İstemiyorum insan ben. Kedim var bir tane, köpeğim var. Onlarla idare edin.
Net bilgidir bu hocam. Kova burçlarına korona bulaşmıyor. <laughs> Yani <laughs> bizde akciğer bizde var mı? Yok. Bizde iki beyin var. Akciğer yerine Allah beyin vermiş. Hatta karaciğerinde yarısı beyin diyebiliriz bizde. Ben orayla anlıyorum. Bazı kovalar götüyle de düşünebiliyor. Götünden uydurduğun lafı bizden geliyor. Mesela kova burçları mesela çok götüyle de düşünebildiği için abi götünden uydurdun derler. Mesela o kovadar için söylenen bir şeydir. Yakın akrabalarım korona olsa ararım. Yok aramam. Şimdi ay- aramak da ayıptır ya. Giderim hocam, evine giderim. Çalarım kapıyı girmeden... Yok, girerim de aslında. Şimdi git, gitmemek daha iyi hocam. Şimdi şu an karar veremedim hocam. Sonra cevap versem bu soruya. Hocam benim akrabama benden önce korona bulaşırsa onu döverim. Bana sordu mu ya? Önce ben olacağım. Sen kimsin? Sen kimsin? Ha. Yakın akrabam korona olsa telefonla ararım, teselli veririm. Çünkü moral motivasyon çok önemli hocam bu konularda. Alo Neriman teyzeciğim. Korona olmuşsun. Ay üzülme üzülme. Hiç üzülme bak var ya. Gerçekten Allah sana rahmet eyleyecek. Tabii. Ben dua edeceğim sen ölünce. Hem belki mekanın cennet olacak. Ay yerim yerim seni ya. Moralini yüksek tut. Hı hı. Helvanı ben yapacağım gerçekten bak. Ellerimle fındıklı fıstıklı. Ay hocam zaten bir akrabam benim korona oldu. <laughs> Gittim tebrik ettim. Dedim tebrikler, hayırlı uğurlu olsun, güle güle kullan dedim. Bakın burada bile benden konuşmuyoruz. Akrabalarımdan konuşuyoruz ya.
Akrabalarım mı var burada? Ben varım ya, bana sorun. Sen korona olsan ne yaparsın desin.
Hı, hocam sevişmediğim insanlarla zaten görüşmediğim için bana koymaz yani. Görüşmem olur biter. Çünkü enseste çok karşıyım ben böyle şeylere falan. Ama Neriman teyzem var. O hasta olsa giderim. Ölecek de olsam giderim. İnanılmaz yemek yapıyor. Bir sofra kuruyor. Ay, ölürüm onun için ya. <laughs> Yerken ölürüm. Ne olacak? Ölürüm yani o sırada ne olacak yani?
Hocam girdim internete. Tüm akrabalarıma Çin'den ürün gönderdim. Hmm. Hepsi gebersin. Hepsi ölsün hastalıktan. Arkamdan hep konuşuyorlar ama. Evde kalmış bu kız diyorlar. Ölsün hepsi, süründüreceğim onları işte böyle. Zafer amca korona olmuşsun. Ay bak soran olursa akraban falan değilsin bak. Bunu sakın söyleme bir yerde. Ay böyle basit sıradan bir hastalıkla benim akrabalarımın ne işi olabilir çok affedersin. Yok, benim yakın akrabalarımın hiçbiri korona olamaz. İmkansız. Çünkü korona o eve giremez. Girecek yer bulamaz. Ev mikrop yuvası zaten. Mikrop yuvası. Mikroplar, bakteriler böyle duruyor evde. Sıkışmışlar. Kurtar bizi diyorlar. Pis bunlar kız. Pis. Böyle bakteri yuvası. Bir karış toz mu olur ev?
Hocam inşallah, inşallah ağzınızdan bal damlıyor hocam. İnşallah ölürler. İnşallah hepsi korona olur da ölür. O Nurten var özellikle teyzemin gelini. Ne yapayım bulaşmışsa? Ne yapayım? Doktor muyum ben? Gitsin doktora. Ne olacak? Ölecek mi? Ölürse de ölür yani. Ölen ölünmez.
Hemen hemen gider ameliyat ederim hocam. Ben biliyorum yapmasını. Teyzemin kızı korona oldu. Onu ben ameliyat ettim. Aldım akciğeri. Hastalık hastalık kalmadı. Ha öldü o başka ama benim yüzümden değil. Ben hastalığı aldım akciğerle beraber. Akciğersiz yaşayamıyormuş. Bana ne, o senin sorunun.